Türk milletinin hürmetli olduğu terakki ve medeniyet yolunda elinde ve kafasında tuttuğu meşale usta dilimdir. Her zaman göz önünde bulundurduğumuz ana işlere ara vermeden devam etmek mecburiyetindeyiz. Yaptıklarımızı iddia kamil göremeyiz. Çünkü daha çok ve daha büyük işler yapmak mecburiyet ve azmindeyiz. Yurttaşlarım, az zamanda çok ve büyük işler yaptık. Fakat Türk milletinin tarihi bir vasfı da güzel sanatları sevmek ve onda yükselmektir. Yorulmaz çalışkanlığını, fıtri zekasını, ilme bağlılığını ve milli birlik duygusunu mütemadiyen her türlü vasıta ve tedbirlerle besleyerek inkişaf ettirmek milli ülkümüzdür.
Bundan yüz sene önce ecdadımız küllerinden yeniden doğdu. yüz senede nereden nereye geldiğimizi, neler başardığımızı asla unutmayın. İşte bakın pek çok sektörde spordan sanata, bilimden üretime, hayatın her alanda müthiş başarılara imza attık. Şimdi görev bizde. Biz de cesur olacağız, kararlı, azimli ve inançlı olacağız. Sevgili çocuklar, sizlere çok daha güçlü bir ülke bırakmak için var gücümüzle çalışmaya devam edeceğiz. Bayramınız kutlu olsun, kalın sağlıcakla.